Merhaba. Merhaba. İkincisi düzenlenen Maraton İzmir organizasyonuna katılan herkese ve destekleyen herkese teşekkür ederiz. 1995'te kaza geçirdim. Daha sonra 2015'te değil mi hocam? 2015'te Karşıyaka One Team koşu grubuyla koşuya başladık. Koşmayı seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Mert hocamla beraber koşmayı çok seviyoruz. Bu organizasyonla beraber olduk yine. Bir şekilde koştuk, bitirdik. <laughs> Kazasız belasız. Toyota sponsorluğunda biz geçen sene güzel bir reklamımız olmuştu, belgeselimiz oldu. İzlediyseniz seviniriz, izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederiz.
Herkese merhabalar. Okan'ın da söylediği gibi 2015'ten beri koşuyoruz. Karşıyaka One Team ile beraber koşmaya başladık ve bu süreç bizleri işte tüm yarışlara, tüm maratonlara katılmaya sürükledi. İlkini maraton olarak Antalya'da koştuk. Sonra kendi şehrimizde böyle bir mükemmel bir organizasyon varken bunu da kaçırmak istemedik ve beraberce start aldık. Destekleyen herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, hep söylüyorum, engeller sadece beynimizde ve engelli kardeşlerimize gösterdiğimiz saygı kendimize gösterdiğimiz saygıdır. Hepimiz potansiyel engelliyiz. Sizlerden bu müthiş mücadele için şöyle yürekten kocaman bir alkış rica ediyorum. Harikasınız. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, görüşmek üzere. Evet Özkan'cığım, verelim coşkuyu. Ve Şirin Mine Kılıç geliyor şimdi. Ferda Falay ile birlikte.